Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi video düzenlerken böyle başa bir açıklama koymak gerektiğinin farkına vardım. Yani öyle hissettim. Şimdi gelecek olan video bizim 16 Mart 2020 tarihinde yapmış olduğumuz market alışverişi. Onun hikayesini kısaca anlatmak istiyorum sizlere. 15 Mart 2020'de arkadaş grubumuzla yaklaşık bir 20-22 kişi çift olarak balığa gitmiştik. Balıktan dönerken Ender'le bir karar aldık. Dedik ki bir markete gidelim yarın ve kendimizi artık soyutlayalım. Bu kadar çok nasıl söyleyeyim ölüm yoktu daha o zaman ama Türkiye'nin koronavirüs pandemisi Sağlık Bakanlığı tarafından 11 Mart 2020'de açıklanmıştı Türkiye'de. Ama bu kadar yaygın önlemler yoktu o zamanlar. Biz dedik ki yani kendimizi artık izole edelim. Çünkü dünyayı takip ediyoruz ve bu yayılabilir diye düşünmüştük ki öyle oldu. Yani <laughs> aslında her şey ortadaydı. Sonra biz 16 Mart'ta Ender'le birlikte markete gittik. 16 Mart 2020'de ve zaten evimizde bizim sirkedir, çamaşır suyudur eksik olmuyor. Malum canlarımızla beraber yaşadığımız için genel temizliğe dikkat ediyoruz evde. Diğer hani makarna çok önemli bizim için. Çünkü olur da kargolar kapanırsa diye düşündük. En azından canlarımıza da aç bırakmamış oluruz. Makarna bile haşlayıp verebiliriz. İşte tavukla, etle artık ne bulursak o an için. O önemliydi bizim için. Çok almadık gerçi o gün. Neyse gittik 16 Mart'ta ve o gün mesela bize gülenler olmuştu. Hani kıtlık mı çıkıyor şey. Ve biz gittik 16 Mart, 17 Mart 2020'de Türkiye'nin ilk maalesef ki korona vakasına bağlı olarak ölüm gerçekleştiği haberini Sağlık Bakanımız canlı yayında açıkladı. Ve biz dedik ki doğru bir karar vermişiz. Biz kendi kendimize 16 Mart market dönüşünden sonra kendimize sokağa çıkma yasağı ilan ettik ve karantinaya aldık. Sonra zaten çığ gibi bu salgın büyüdü, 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 büyüdü ve 27 Mart 2020 tarihiyle birlikte 92 kişi öldü. 5698 kişi de vaka, yani bulaşmış insan sayısı. Böyle olunca dedik ki çok iyi bir şey yapmışız. Biz zaten 16 Mart'tan beri sokağa çıkmıyoruz. Bir dün çıktık. Onu da şimdi ileride videoları gelecek. Yarın veya öbür gün gelir. Mecburiyetten çıktık ve hemen geldik.
<sighs> Kabus gibiydi bizim için. Bu durum böyle. Bu izleyecek olduğunuz video 16 Mart 2020'ye ait. Bu şekilde bu videoyu da böyle bir açıklama yapmak istedim. Şu şeylere de katılmıyorum. Stokçuluk olayına. Çünkü gerçekten mesela ben 16 Mart'tan beri sokağa çıkmıyorum. Evde olanı yiyorum. Anneanneme de buradan hemen kapısına bırakıp yemeği geliyorum. Anneme de bırakıp geliyorum. Ama tabii de çok abartmamak lazım. Yani makarna 5 paket yeter mesela. Ben işte bir iki paket fazla alma sebebim dediğim gibi canlarım için fazla aldım. Ben hani ufacık şey ekmek almıyorum marketten. Unla ekmek yapıyorum evde. Çeşit çeşit ekmekler yapıyorum. Dediğim gibi yine tekrardan videonun başında söylediğimi şimdi söylüyorum. Biz markete gittiğimizde evet makarna ve sirkeler yoktu fakat kimse durumun ciddiyetinin farkında değildi. Hala kafeler açıktı ve biz o gün Starbucks'ta oturanları görmüştük. Hala dolmuşlar doluydu. Biz arabayla gittik ama dolmuşları görmüştük. Hani bütün mağazalar doluydu. Tabii ki de hani kimse bu kadar kötü olacağını bilmiyordu. Şu an her şey açık, ortada. Lütfen, lütfen evde kalın. Sokağa çıkmayın. Bu virüs bir an önce gitsin ve biz de eski sağlıklı günlerimize dönelim. Her özlediklerimize kavuşalım. Evet, şimdi video geliyor, alışveriş videosu. Buraya kadar <laughs> izlediyseniz teşekkürler. Devam edeceklere de iyi seyirler. Hoşça kalın. Herkese Migros'tan merhaba. Eldivenlerimizi taktık. Alışverişe geldik. Hemen hızlı hızlı alışveriş yapıyoruz. İşte klasik makarna alalım dedik ama gördüğünüz gibi boşaltılmış çoğu raf. Sirke yok, kolonya yok, kalmamış onlar. Gerçi onlar bizim evde bolca var. Çamaşır suyu, sirke. Yine bir tane yedek tuvalet kağıdı aldık. El sabunum var evde ama ben bir tane de şöyle Activex almak istedim. Evde de var. Diğer bir marka. Onu yedek olarak kullanırım dedim şunu. İşte kuskus aldım. Birkaç çeşit makarna, meyve suyu, bulyon. Şimdi Ender mayonez koydu. Mısır. İşte öyle bir şeyler alıyoruz. Merhaba Ender Bey.
Selam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İşte bakalım böyle neler alabiliriz. Olur da dışarı çıkmazsak, yani çıkmayacağız gerçi de bir yasak gelirse de hazırlıklı olalım dedik. Böyle bir şeyler alıyoruz. Lalalam. Burada fiyatlar gayet normal. 4.90 olan fiyatlar. Bunları 45-50 liraya çıkaranlar utansın. Bir tane de ben şundan istiyorum. Şundan alayım iki tane. Çocuklara da ev yemeği yaparsam kullanırım. Çok tatlıymış. Çok güzelmiş. Evet. Böyle bakıyorum işte.
Gördüğünüz gibi sirke reyonları da boş. Beyaz sirke bitmiş. Beyaz sirke bitmiş. Benim evde bolca bulunan beyaz sirkeler şimdi yok. Tabii şu şekilde bakın. Üzüm var, elma var ama beyaz sirkeler maalesef bitmiş. Şöyle bazı raflar böyle boş boş. Bakın. Carrefour'a da geldik. Alışverişimizi yaptık. Şöyle burada beyaz sirke buldum. Aldım. Meyve suyu aldık. Çay aldık. Yumurta aldık. İşte meyve sularımız. Bir de bunlar da bir tane aldık. Naylon poşet aldık kalanını. Diğer bütün alışveriş poşetlerim dolduğu için. Bunlar da iyi. Bahçe temizlerken kullanıyorum. Çöp poşeti olarak iyi oldu. Evet, şimdi arabaya koyalım ve gidiyoruz artık. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Aldıklarımızı göstermeden önce herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Lütfen dikkat edelim. Sağlık konuları şakaya gelmez. Korona salgını maalesef yayılıyor ve önlem almamız gerekiyor. Bu sebeple biz de kendi kendimizi karantinaya almaya karar verdik ve sosyal ortamlara artık gitmeyeceğiz. Sosyal ortamlara hayır, sosyal medyadan işte WhatsApp olur, FaceTime olur, mesajlaşma ve kameralı görüntülü sohbetle eş dostlarımızla görüşmeye karar verdik. Çünkü bu virüs şakaya gelmez. Evde olacağımız için bir alışverişe çıktık ve bir dev market alışverişi yaptık. Evimizin ihtiyaçlarını aldık. Bu arada raflarda kolonyalar kalmamış, sirke kalmamış, çamaşır suları bitmiş, işte makarnalar bazıları bitmiş. Benim evimde hiçbir zaman beyaz sirke, eldiven, karbonat eksik olmadığı için onların aslında yokluğunu hani çok hissetmedim. Hani hep zaten sürekli benim çantamda şöyle fıs fıs bir kolonya olurdu. İşte bunlar biterse yedekleri de var birer litrelik. İşte biterse ne yapacağız bilmiyorum. Çamaşır suyu zaten ben evi siliyorum. Biz ne yaptık? Kısaca ondan bahsedip hemen alışverişe geçeceğim. Neler aldığımıza dair. Biz ne yaptık bu virüsle ilgili? Zaten düzenli olarak bizim evimiz baştan aşağı siliniyor haftada bir kere. Yani normal günlük rutin sil süpürler hariç dip bucak, köşe bucak siliniyor. Biz buna ekstra olarak halıları kaldırdık. Halılar çok bakteri tutabiliyor. Bizim de patili dostlarımız var. Evde bu patili canlarımızla yaşayanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Bu yüzden halıları kaldırdık. Daha kolay silip süpürebilelim diye. Ayrıca iRobot var. Onu salıyoruz. O hem süpürüyor hem siliyor. Sağ olsun, var olsun. Bir de Fakirin buharlı zaten temizleyicim benim çok uzun yıllardır severek kullandığım. Onu ne oldu? Sabah akşama çevirmeye karar verdik. Ve mutlaka 5 litre suya yarım çay bardağı çamaşır suyuyla evi baştan aşağı siliyorum. Canlarımın, çocuklarımın sularına bir çay kaşığı karbonat atıyorum. İyi alkali temiz bir su içsinler diye. Evet, aldığımız önlemler bunlar evde de. Bir de ekstradan sabun aldık. Protex, Activex gibi antibakteriyel sabunlar. Normalde onları kullanmıyorduk. Hani gerçekten %99.9 elimizdeki mikropları öldürdüğü için bağışıklık sistemini düşürebilir diye. Ama şu anda ondan da günde 1-2 kere onunla ellerimizi yıkıyoruz. Normal rutin diğer sabunlarla yıkıyorum. Ben şöyle biraz beyaz sirke de böyle böyle yapıyorum. Kolonya çok önemli. Kolonya da döküyorum. Çünkü bu virüs şakaya gelmez. Kişisel hijyenimize dikkat etmeliyiz. Evimizi silip süpürmeliyiz. Elimizden geleni yapalım. Temas çok önemli. Hani olabildiğince dışarıdan, ortamlardan, marketlerden, işte AVM'lerden, sinemalardan, restoranlardan bir süre uzak kalmamızda fayda var. Şimdi size bugün aldıklarımızı göstereceğim. Ender'le birlikte Carrefour ve Migros'a gittik. Bakalım Carrefour ve Migros'tan neler almışız. Ben de unuttum. Bugün o kadar çok gittim ki markete. Eldivenlerimizi taktık. Migros'a, Carrefour'a gittik. Evet, Migros alışverişiyle başlıyorum. Şöyle bir fişi var. Migros'un fişleri de buraya koydum. Bu sefer fişleri çantaya atmadım. Uçuyor rüzgardan diye bir kere kaybetmiştim. O yüzden evet. Şimdi Migros alışverişiyle başlıyoruz. Migros'tan neler aldım hemen gösteriyorum. Yedekte bulunsun, 2 tane var. Bu da üçüncüsü. Migros çamaşır suyu aldım. 7 lira 55 kuruş. Bahar esintisi 4 litre. Bu arada çamaşır suyunun hem konsantre olanı yoğunundan kullanıyorum tuvaletin içi için. Bunu da evi silerken 5 litre suya yarım çay bardağı kadar ekliyorum ve bununla siliyorum. Silmek zorundayız. Evet, çamaşır suyu 7 lira 55 kuruş. Şöyle alta koyayım. Olmadık zamanda makinemin tuzu bitebilir diye bir tane makine tuzu aldım. Migros'un kendi markasının 4 lira 30 kuruş. Lavabo açıcı aldım. Migros'un kendi markasının lavabo açıcı 2 lira 90 kuruş. Hepsi Fairy, hepsi bir arada. Bulaşık makinesi kapsülü limon kokulu 120 adet. Fiyatı 89 lira 90 kuruş. Yedek şişe Activex aldım. Bunun da fiyatı 16 lira 75 kuruş. Activex yedek şişe.
Var. Onun içine ilave edeceğim. Migros tam yağlı yoğurt aldık. 3 kilogram. Bunun da fiyatı 13 lira 95 kuruş. Bizim mutfak hazır çorba aldım. Ne olur ne olmaz. Kremalı mantar çorbası ve kremalı tavuk çorbası ikişer paket aldım, dursun. Hani ne olur ne olmaz, en azından şöyle suyla karıştırıp içeriz. Bunların tanesi 2 lira 95 kuruş. Onur tulum peyniri, İzmir tulumbu 30 lira 10 kuruş. 608 gram 50 liraymış kilosu. Şöyle tulum peyniri aldık. Juice markasının ananas aromalı içeceğini aldım. Ben ananas seviyorum. Bunun da fiyatı 2 lira 95 kuruş. Ve bir sürü falım sakız aldım. Falım sakız karanfilli, falım sakız orman meyveli, evet, ve naneli aldık. Şöyle beşli paket fiyatı 3 lira 25 kuruş. Ender kendine tuzsuz siyah çekirdek aldı. Şöyle siyah tuzsuz çekirdek 1 kilogram. Bunun fiyatı 12 lira 48 kuruş. Bunun da fiyatı 11 lira 13 kuruş. 21,90'mış kilosu. Şöyle tuzsuz siyah çekirdek. Migros'un kendi markasının, nereye koydum? Burada sarı leblebisi. Fiyatı 4 lira 45 kuruş. 2 paket, hatta 4 paket siyah leblebi 4 lira 45 kuruş. Ben kendime şöyle soslu cips fıstık aldım. 5 lira 22 kuruş. 276 gramı 18 lira 90 kuruşmuş kilosu. Evet, bizim mutfağın toz bulyonu aldım. Bu et suyu. Et suyu 3,95. Tavuk suyu da 3,95. Toz bulyon. Ben bunları kullanımı rahat. Evet, bulyonlar zararlı ama her zaman evde bulyon yapmak pek mümkün olmuyor. Bu sebeple aldım ki hazır bulunsun. Ne olur ne olmaz. Bir de kullanıyorum pilavda falan. Tamam, et suyu daha faydalı ama her zaman her şeyi evde yapmak olmuyor maalesef. Baharat Dünyası'ndan dolmalık fıstık aldım. Sarma yaparım diye 9 lira 90, 9 lira 25 kuruş fiyatı. Migros'un kendi markasının yarım yağlı sütünü aldık. Süt de bulunsun evde, 3 lira 45 kuruş fiyatı. Ve kırmızı soğan aldık. Şöyle hemen 2 adet salatalar için seviyoruz. Diğerleri ya seçtik, çok kötüydü. Bunlar iyi olanları.
İki tane <laughs> kuru soğan. Kilosu 2,95. Bu 1 lira iki tanesi. Kangal aldık. Migros kangal sucuk pizza yapmak için aldım bunu. Migros kangal sucuk 13 lira 90 kuruş fiyatı. Ve ne olur ne olur ne olmaz evde bulunsun 5 kiloluk eriş un aldık. Suyla karıştırıp bile lavaş yapabiliriz, ekmek yapabiliriz. Bu önemli. Bunun da fiyatı 22,95'miş. 5 lira 74 kuruş bir indirimi olmuş eriş unun. Ve gelelim makarnalara. Gerçekten makarnalar çok boştu. Bazı mesela Pasta Villa'da indirim varmış. Yok gibi bir şeydi. Tabii makarna biraz şey, yani ben Pasta Villa veya Barilla seviyorum. O yüzden hani benim için bu Pasta Villa indirimi bingo oldu. Evet, Pasta Villa çocuklar için 4 lira 75 kuruş. 2 paket makarna aldım. Şöyle. Bunu neden aldığımı tahmin edersiniz. Çocukların da bağışıklık sistemini güçlendirmek adına ev yemeği yapacağım. Hindi etli, sebzeli ve karbonhidrat olarak da makarna kullanacağım. Bu makarnayı tercih ettim bu sefer. Bunların fiyatı normalde 4,75, 1 lira 43 kuruş bir indirimi olmuş oldu. Şöyle 2 adet Junior makarna çocuklarım için. Afiyet bal şeker olsun onlara. Kendimiz için bukle Pasta Villa'nın şöyle bir paket. Yine bunun da fiyatı evet aynı 4 lira 15 kuruş, 1,25'lik bir indirim oldu. Kuskus, bunların fiyatları aynı. 4,15, 1,25'lik bir indirimi var ve bir de kalem makarna aldık. Pasta Villa'nın makarnaları. Mayonezim bitmek üzereydi. Ben seviyorum ketçap mayonez. Calve veya Heinz seviyorum. <laughs> İkisini çok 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 seviyorum. Calve aldık bugün. Calve ketçap mayonez %20 indirim vardı. Normalde 19,95, 3,99'luk bir indirimli Calve ketçap ve mayonez aldık. Süperfresh'in mısırını aldık. Gel bakalım. Evet. Şöyle iki tane Süperfresh mısır aldık. Bunu hem salatada hem de pizzada, evet 7 lira 90 kuruş böyle paketi, üçlü paketi. 2 adet Süperfresh mısır ve Migros karabiber aldım. Şöyle karabiberim bitmek üzereydi. Öğütülmüş karabiber 7 lira 32 kuruş fiyatı. Daha sonra bakıyorum hemen toz şeker aldık. 5 kilogram. Bulunsun, ne olur ne olmaz.
Bizim evde çünkü toz şeker yok gibi bir şey, hiç yok yani. Ah, roka da burada. İki bağ roka aldık. 2 demet roka 1 lira 29 kuruş tanesi. Şöyle 2 demet roka Migros'tan. Ve 5 kilogram toz şeker aldık. Migros'un kendi markasının. Ne kadarmış fiyatı? 22 lira 75 kuruş. 5 kilo toz şeker. Bizim evde hiç toz şeker olmadığı için bulunsun diye aldıklarımızdan bir tanesi. Ne olur ne olmaz. Ve bugün Migros'ta 60 lira üzerine Torku kaşar peyniri ne kadara geliyordu? Bakıyorum hemen 21.90'dı fiyatı. 9.90'a geliyordu. Biz de zannediyorum 4 tane Torku kaşar peyniri aldık. Hayır, 4 tane değil, 6 tane. <laughs> 6 adet Torku kaşar peyniri aldık. Sonuçta bunlar böyle vakumlu kapaklarda bir şey olmaz. Vakumlu paketlerde bir şey olmaz. Güzel. Şöyle paketleri. Şöyle bunlar paketli olduğu için bir şey olmaz. Biz de yiyoruz. Kaşar peyniri rendesi falan güzel oluyor. Ve 21.90'dı fiyatı, dediğim gibi 9.90'a gelmiş oldu. Bu kola da 9.90'a geldi bugün. Kola da dursun, bazen içim çok yanıyor. Evet, çok sağlıksız ama bazen canım istiyor. Zaten teneke kutu gelenlere de misafirlere de ikram ediyordum ama artık misafire kapalıyız. Dursun dolapta, içim yandıkça içerim. Evet, bu sıralar artık evde misafir ağırlamaya, görüşmeye, dışarıda, evde dışarıda her yerde 1 metreden yakın temasa hayır, aynı ortamda bulunmaya hayır, sağlık şakaya gelmez. Şimdi ben şunları dolaba koyuyorum. Hemen Carrefour alışverişiyle geri dönüyorum.